Gül Hatmi Bal'ın sunduğu Yusuf Harputlu Show devam ediyor.
Telefonda kim var? Alo.
Alo.
Vay, vay, vay. Hani dedi ya Berivan, Sibel Can okudu. Televizyonun sesini kısacak, kısacak. Ondan sonra sevgili büyüğüm, sevgili abim İbrahim Tatlıses, bileydim senin için ağlar mıydım okudu. O şarkılar kime ait? Tabii ki Baran Kılıç'a ait. Şu an telefonun hattında. Bir alkış gelir mi Baran Kılıç'a? La hayırdır.
Kal kalbinin güzelliği, kalbinin güzelliği yüzüne vurmuş. Benim kadim dostum, canım, ciğerim. Sayın Yusuf Harputlu.
Teşekkür ediyorum. Şeref verdin abi. Hoş geldin Baran abi.
Hoş bulduk canım benim.
Hiç aramazdın. Yani canlı yayını aramazdın. Beni devamlı ararsın da. Ben de seni devamlı ararım. Canlı yayını aramazdın. Hayırdır inşallah.
Seni çok seviyorum canım benim. Sen adam gibi bir adamsın.
Televizyonun, televizyonun sesini kısabilir misin abi?
Kısıyorum sesini.
Tamam.
Kısıyorum.
Ha, bir sebebi daha var tabii. Biliyorum. Evet, dinliyorum seni abi.
Canım benim, e, şu an Gebze'den, Bayramoğlu'ndan değerli dostlarımız, abilerimiz İslam Altun, e, aynı zamanda güzel insan, güzel kalp Halis Lerman, Yener Çakmak abimizle beraber böyle seni dinliyoruz. Seni izliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Selam olsun İslam abiye. Hürmet ediyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olasın, var olasın. Biliyorsun e, yirmi iki Haziran'da Günel Restorantımızda
Nasıl Şişli'de, Şişli'de biliyorsunuz Günay Restoran var. Gebze'deydi değil mi Baran abi? Doğru, Gebze.
Gebze, e, evet, Bayramoğlu, Bayramoğlu.
Gebze'de Günel Restoran, aile restorantı öyle bir yapmışlar ki inanılmaz.
Evet.
Ayın yirmi ikisinde benle sevgili Ferman Akdeniz beraber oradayız. Doğru mu? Ferman abi de var programda.
Doğru. Evet.
Doğru. Evet.
Evet, evet. E, şimdi sesim e, sonradan geldiği için tam e, alamıyorum ama e, şu an işte seninle sonradan, sonradan geliyor sesler, konuşmalarımız.
Şu an sesim geliyor mu?
Şu an geliyor. Seni net duyuyorum.
yirmi ikisinde dedim ki nasıl Şişli'de Günay Restoran varsa Günel Restoran Gebze'de aile yeri harika bir yeri açmış İslam abi. Onun için bütün aileler orada olacak. yirmi ikisinde bu ayın benle sevgili Ferman Akdeniz beraber orada sahne alacağız.
Alo.
Yuvam, Yuvam e, gayrimenkul emlak e, sponsorları değerli abilerimiz Halis Derman, Yener Çakmak.
Vay malamını, vay malamını. Reklam başladı. <laughs> Evet, evet.
Evet. Seninle beraber olacaklar, evet.
Teşekkür ediyorum. Bütün oradaki şu an bizi izleyen bütün arkadaşlarına selam olsun bizden. Söylemek istediğim başka bir şey var mı Baran abi? Düştü mü? Teşekkür ediyoruz. Bir alkış gelsin. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Evet, yirmi ikisinde orada olacağız. Özcan abi. Özcan Türe'ye bir alkış gelir mi? Büyük bir alkış, büyük bir alkış. Kıyamet ha!
Beklemesin diye bir haber salmış, diline bağlar sarılasıca. Sevip ayrılması kolaydır sanmış. Oy, oy. Seni de benim gibi kalpten vurulasıca vay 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 vay. Zalim eller vay vay vay. Sürünesice vay vay vay. Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden. Şalgı vurur pencereden bacadan, dağlar kışmış, yolcum üşümüş, perişanım. Uykusuz mu kaldın dünkü geceden, neydem neydem geceden. Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar karamı, açma yaramı, perişanım.
Uyan uyan sen sinene sar beni, dağlar karamı, açma yaramı, perişanım ben.
Eller havada, eller havada, eller havada.
Aşağıdan gelir eli boş değil, neydem neydem boş değil. Söylerem söylerem gönül hoş değil, dağlar kışmış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Bir güzeli bir çirkine vermişler, neydem neydem vermişler. Baş yastığı kendisine eş değil, dağlar karamı, açma yaramı, perişanım ben. Baş yastığı kendisine eş değil, dağlar karamı, açma yaramı. Saçımın akına bakma sultanım, on sekiz yaşına girmiş gibi, girmiş gibi. Belki senden üç beş yaşlıyım ama zincire vurulmuş aslan gibi.
Belki senden üç beş yaşlıyım ama zincire vurulmuş aslan gibi.
Belki
Orkestrayı duyalım, orkestrayı duyalım.
Sen küçüksün sevda nedir bilmezsin. Şımartmışlar seni hatır kırarsın. Öz canımı yolarsın. Seni sevdim desem gider söylersin. Ondandır karşında dilsiz gibi.
Seni sevdim desem gider söylersin, ondandır karşında dilsiz gibi. Allah Allah!
Doğanayım dönmem ölüm olsa da, güzel odur gönül kimi severse, kimi severse. Cümle alem bana leli karşı koysa da, acaba ben senden vazgeçer miyim? Cümle alem bana yar yar karşı koysa da, acaba ben senden vazgeçer miyim?
Karşı koysa da acaba ben senden vazgeçer miyim?
Cümle alem bana yar yar karşı koysa da, acaba ben senden, senden vazgeçtim yar yar, senden vazgeçtim. Senden vazgeçtim Burhan, senden vazgeçtim. Senin sevdan şöyle böyle, senden vazgeçtim. Uğraşamam ben seninle, yine vazgeçtim.
Senden vazgeçtim yar yar, senden vazgeçtim. Senden vazgeçtim yar yar, senden vazgeçtim. Senin sevdan şöyle böyle, senden vazgeçtim. Senin sevdan şöyle böyle, senden vazgeçtim.
Her günümüz dünden beter, kaprisinden bıktık yeter. Her günümüz dünden beter, tribüne oynama yeter.
Allah Allah!
Aşk yerinde yerler eser, vallahi vazgeçtim. Aşk yerinde yerler eser, yine vazgeçtim.
Senden vazgeçtim yar yar, senden vazgeçtim. Senden vazgeçtim yar yar, senden vazgeçtim. Senin sevdan şöyle böyle, senden vazgeçtim. Uğraşamam kaprisinle, senden vazgeçtim.
Ağzına sağlık Özcan. Vallahi süper.
Eyvallah, eyvallah. Sağ olun.
Senin sevdan öyle böyle.
Şöyle böyle.
Şöyle böyle. <laughs>
Teşekkür ediyorum. Özcan abiye büyük bir alkış.
Eyvallah.
Büyük, güzel türküleri böyle ardı ardına bağladın abi. Çok güzeldi. Halay mı?
Evet, evet.
Hareket mi? Hızlı mı yani? Halay. Halay.
Yusuf Kürtçe birkaç böyle halayı böyle bağla ya.
Kürtçe.
Tabii ya.
O zaman Kürtçe ben bir tane söyleyeceğim, ondan sonra Burhan abi ardına bağlayacak.
Ya şey Yusuf, Yusuf.
Tabii acele mekan o.
Yok çok geç kaldım vallahi ben e, ben ben okuyayım bak.
Sen hele otur, hele otur, hele otur.
Ben okuyayım. Sen daha ne kadar okuyacaksın? Zaman da var. Vallahi biliyorsun bekliyorlar.
Biliyorum, biliyorum.
Ben burada düğüne gideceğim. O yüzden e, vallahi o aslında ortam çok keyifli. Ekran başında ve burada bulunan konuklarda özür diliyorum. Her şey o kadar keyifli ki.
Burhan abi şu an az önce içeride bana diyor ki, yahu nasıl böyle bir şey olur diyor.
Ama
Ben diyor var ya sabaha kadar burada kalmak istiyorum ama denk geldi.
denk geldi yani. Böyle bir güne denk geldi. Evet aynen öyle vallahi. Bu kadar sıcak bir stüdyo, sıcak insanlar.
Düğüne gidecek, buradan düğüne gidecek. on dakikaya varabilecek misin?
Sen, değerli orkestra arkadaşlar, Özcan. Gerçekten ortam çok güzel.
on birde orada olman lazımdı.
Evet on birde orada olmam lazımdı.
Saat kaç? on biri beş geçiyor.
Ya onun için ben hemen hemen okuyayım.
Sen bir tane hemen oku, ondan sonra düğüne.
Bir evet.
O zaman düğüne gidiyorsan bir halay oku bize.
Bir Zozan gelsin, evet, bir halay olsun. Bir zo, Zozan gelsin, Zozan.
Halay, değil mi? Evet.
Bugün hava yağmurlu, bütün yollar çamurlu. Gelemedim yanına, sen ol bari sabırlı. Gelemedim yanına, sen ol bari sabırlı. Le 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 zozan, kurbandır sana bu can. Kalbim küt küt atıyor seni gördüğüm zaman. Le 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 zozan, kurbandır sana bu can. Kalbim küt küt atıyor seni gördüğüm zaman. Bugün havada ayaz, bu havada durulmaz. Aşkınla yanmış yürek daha fazla dayanmaz. Aşkınla yanmış yürek daha fazla dayanmaz. Le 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 zozan, kurbandır sana bu can. Kalbim küt küt atıyor Seni gördüğüm zaman. Le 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 zozan, kurbandır sana bu can. Kalbim küt küt atıyor seni gördüğüm zaman. Bugün havada bozuk, dışarısı çok soğuk. Yollar kapandı karda, gelemem ki ne yazık. Yollar kapandı karda, gelemem ki ne yazık. Le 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 zozan, kurbandır sana bu can. Kalbim küt küt atıyor seni gördüğüm zaman. Le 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 zozan, kurbandır sana bu can. Kalbim küt küt atıyor seni gördüğüm zaman. Le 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 zozan, kurbandır sana bu can. Kalbim küt küt atıyor seni gördüğüm zaman. Le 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 zozan, kurbandır sana bu can. Kalbim küt küt atıyor seni gördüğüm zaman. Le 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 zozan.
Le hevale mara beşe çiya navete, Tidmini keça kurdan reşin çavete. Le hevale mara beşe çiya navete, Tidmini keça kurdan reşin çavete. Adır bertafi dilemin dilim haliya, hevale dilim haliya. Adır bertafi dilemin dilim haliya, hevale dilim haliya. Ez xortum xorti kurdame, çend sale bendateme. Leke çeşmin dur nekeve, aşıkı bejnateme. Ez xortum xorti kurdanım, düşmün ra gure harım. Leke çeşmin dur nekeve, te xware naylım narım.
Heval ev çend sale çiya çiya digerim, Sabah çavê reş û belek ez evindarım. Heval ev çend sale çiya çiya digerim, Sabah çavê reş û belek ez evindarım. Le dilberê ez tenegrim gundê wenarım, ez bêtenarım. Ey dilberê ez tenegrim gundê wenarım, ez bêtenarım. Ez xortim xortê Kurdame, çend sale bendateme, lê keçêj min dûr nekeve, aşıqê bejnateme. Ez xortim xortê Kurdanım, dijmin ra gurê harim, lê keçêj min dûr nekeve, te xwarê naylim narım. Reklam. Reklamlardan sonra buradayız. Bir yere ayrılmayın. Bir yere ayrılmayın.